Hemî toplam. Hemî belçimê wê ne. Hemî belçimin. Belçimin nû yên nû kevin. Ve hemî ji ber kuraklığı. Ev hemî zerbîna wê ji ber kuraklığı. Av nîne. Malî me ev ne zerb kurumuş mu? Evet. Yani bu çatlakların önlenmesi lazım. Yani şu ana kadar iyi gidiyor. Lazım çalışmacı ha yani çiftçi gura her çiftçi gura mesela çi çandı hem böyle de hiç oldu benim. Hiç sot.
Cotkarê herêma Şirnex ê ku çandiniyê dikin daxwaziya wan ew e qenalê avê û bendê avê çêbibin.
Bajarê Şırnak Silopya Salatünê vede me zeytun çandı bi sala du hezar û heft. İsal baran icalê nekir. Em pê gelek nexweş bîn. Baran neyed malî me em pê gelek mexdûr dibin. Bu ve mexdûriyetê lazim e baraj çêbin, su kanalı çêbin û teknîkên sulama lazim e bên avakirin, damlama sulama û yağmurlama sistemi. Û ev çalışma lazım e hebitin. Em ro bibêje qedera naçe lazım em hene alîkariya me bikin yetkili. Em zarar bikin bu mixabin bu sala dî milaj gibi etkilenmiş bibe. Ne sadece çiftçi tenê, milaj gibi etkilenmiş bibe. Îro baklagilê zêde bibe, zebze, meyve hemî tê hê girantir bibitin. Bu sala pêşiya me lazım ev önleme bê standin û avên baraja çêbin ya su kanaliya çêbin, çalışma bê kirin û îro ziraat odası tarım bên fekin sahada çiftçi çi sıkıntıya heye, soruna heye bê çözmüş bikin, rapora xwe rekin bu gerekli merciya ew jî ser wê gora çalışma bikin. Îro av jî ber hemî da red birit, Herzex red birit, Cizîr red birit, Silopya red birit. Lazım e baraj bê çêkirin û su kanalı lazım bê çêkirin bu çiftçiya bê anîn. Çünkü qedera vê miletê he bu ser çiftçilikê ye. Şırnak bölgemiz zaten çok kurak bir bölge, sıcak bir bölge. Çiftçilerimiz bu anlamda bayağı bir zorluklardan geçiyor. Zor zamanlar yaşıyor.
E, bu kuraklıkta zaten e, bölgemizde su eksikliği var. Bu su eksikliğini bizim nasıl gidermemiz gerekiyor? Su kanalları, barajlar e, e, yaparak, e, bu yollarla e, bir çözüm üreterek, yağmurlama, damlama, sulama, sulama sistemlerine geçerek e, sorunları çözebiliriz. E, belki hani e, zor bir evreden geçiyoruz ama e, hani kaderimize de e, teslim olmamak lazım. Biraz daha plan ve projeli e, sistemlerle e, çözüm üretmemiz gerekiyor. Bu konuda hani e, devletimizin e, de kurumları bu anlamda proje üretmeli. E, bölgemizde e, su kanalları, e, ondan sonra barajlar yapmalı. Bu anlamda e, çözüm üretebiliriz. E, sulama tekniği zaten dünyada da zaten değişiyor. Ülkemizde de bizim ayak uydurmamız gerekiyor. Biz çiftçiler gerçekten bu anlamda şu anda bu yıl özellikle kendisini hissettirdi. Uzun zamandır e, devam da ediyor. iki üç aydır zaten e, hiç yağış yağmadı bölgeye. Bunu Eylül ayına kadar süreceğini düşünürsek e, bayağı bir e, zorlu geçecek. Bundan dolayı da biz hani biraz daha mücadele etmeliyiz. Özellikle Şırnak bölgesi bu konuda bayağı bir sorun yaşıyor. Bunun mücadelesini hep birlikte kurum, gerek çiftçiler ve gerek yetkililer mutlaka e, yapmalıdırlar.